Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün hep merhabalar.
Merhaba.
Bugün hep beraber Kızma Birader oynuyoruz.
Ya.
İbrahim lütfen.
Işılay abla.
Tamam.
Işılay abla.
Evet arkadaşlar, o zaman oyuna bastık geçelim.
Baba bu renk var ya. Bu gri
Elif,
Elif sus.
boyamayı
Elif. Kimse konuşmasın. Sadece oyun oynayan kişiler konuşabilir. Elif sen de yavaş konuş. Bağırarak değil. Evet hadi başlayalım.
Taş kağıt makas.
Söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok.
Yok. Herkes bir sayı seçecek.
Yok.
Evet başlayalım.
Ha. Sen seç.
Kartı.
Küçükten başla.
Beş kare ileri ya da toplam iki piyon oyna.
Senden büyük benim. Ay olarak. Yok.
Yaş olarak.
Üçümüzde ay var. Farkı var.
Ay farkında.
Evet, ben de senden üç ay büyük doğmuşum.
Ben de
Hangi ay?
Eylül. <laughs> Matematiğim yetmedi.
Aynen.
Ben Mart'ta
Herhalde Işılay senden küçük Yakup.
Sonda dokuzuncu ay onuncu aya denk geliyor. Evet. Aralık Kasım. Kasım on bir, Aralık on iki. Ekim
La
A bu.
dokuz.
ya. Bu ne ya?
Yakup herhalde ben senden büyüğüm. Sonra Işılay gidiyor. Sonra sen gidiyorsun. Sonra da bu.
Eylül dokuzuncu ay.
Annemin dediğine göre aramızdan en küçük benim. Bunu mu tartışacağız ya?
Yok. Yaş olarak ben küçüğüm.
Tamam, yedi çıktı bana.
Bana da on.
Tamam.
Yakup sen çekiyorsun.
Sen çek.
dokuz
Ben çek.
Kaç?
kare.
Ben gitmeyeceğim.
Tamam, yedi çıktı. Sen başlıyorsun ilk.
Ben başladım.
Sen başlıyorsun.
Ben de dokuz kare geri git dedi.
Dur. Tamam.
Gidiyorum ben.
İlk sen başlayacaksın. Hayır, gitmeyeceğim. Bak. Birinci olarak sen başlayacaksın.
Hı hı.
İkinci olarak sen. Sana da yedi çıktı, bana da yedi çıktı. Şimdi bunları bir karıştıralım. Ver.
Bana da dokuz çıktı. Ona da dokuz çıktı.
Hayır.
Ya öyle.
Hop.
Bırak, ver kartı.
Ya bizim normali yapalım. Biz taş kağıt makas yoksa yapamayız.
Taş, kağıt, makas.
Çat çat.
Ha?
Ayşe.
Ayşe birinci, sen ikinci.
Şu.
Tekrar yapıyoruz.
Ya hadi.
Bir, iki, üç, dört.
Aferin kız.
dokuz kare ileri git.
Git.
Duracağım.
Beş kare ileri git ya da toplam iki piyon oyna.
Yap.
Duracağım.
Işılay.
Duracağım.
Işılay abla.
Duracağım.
Dur. Hayır olmamış. O ne ya öyle? Ama sen daha iyisini çizebilirsin
Olmaz.
Güzel olmuş.
ya.
Olmaz ki Elif.
Elif'ciğim git hadi birazcık daha çiz.
Sen daha mükemmel, daha güzelini
Bence olur.
Evet.
çizebilirsin.
Evet, daha profesyonel çizeceksin ya.
Ayşe, evet.
on bir kare ileriye git ve on bir kare ileriye git ve bir kart daha çek.
Güzel olmuş ama daha güzel çizmelisin. Tamam dur.
Elif abim sus.
Bir kart daha çek diyor.
Tamam duracaksın.
Dur. Yok benim ikinci ya.
Ha doğru al.
Şimdi çek sen.
Gerçek altı kare ileri git.
Duracağım. Ben de duracağım.
Ben gideceğim.
Dur.
Ay. Ya hep karıştırıyorum.
İkinci ben.
Abi biz hep duruyoruz ama.
Üç kare geri git. Dur dur.
Ya Joker gelmiş bana.
Evet.
sekiz kare.
İleri git. Hadi başla.
Oh, bir kare.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sonunda gidiyorum.
Vay hıyar.
Sensin ya.
Üç kare geri git. Lan üçüncü de.
Ya bana neden hep Joker geliyor?
Çok mükemmel, mükemmel.
Bana da iki üç geldi. Çek ya çekeceksin.
Sen oynatıyorum.
Aa,
Allah senin canını.
Evet. Sana bir çıktı mı Ayşe? Sana bir çıktı mı?
Çıktı.
Tamam.
Sen aynı.
İbrahim iki ise başlayamıyorsun maalesef.
başlayabiliyor.
Pardon.
Evet.
Yakup sen de şu an aynıyız.
Hadi seni de ilerletiyorum. beş ilerle. bir, iki, üç, dört, beş. İlerle.
Ben de sıra, ben çekmedim.
Tamam.
İki kare oyuna başla, iki kare ilerle diyor. Benim ne bokum yer yani.
Evet.
<laughs>
Bir.
İlerliyorsun.
İki kare diyor ama.
Al.
Tamam, ilerliyorsun.
Ha, başlangıç mı? Tamam. Doğru.
Ben kalıyorum.
Hayır. Buraya geliyor.
Ha, oraya git.
Ben de kalıyorum.
Kaç?
Beş kare ileri.
Hayır. İlerliyorsun. Bak sen bir, iki, üç, dört, beş.
Gel.
Sen de bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
İlerliyorum. on iki kare ileri git. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Oha, ona da çıktı. Bana da iki kare ileri.
Ben çekiyorum.
on bir, on iki, on üç, on dört. <laughs> Çok ileri gittim.
İbo, ikimiz de herhalde on kare ileri gideceğiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
Hayır. Tek. on iki. <laughs>
<laughs>
Hayır.
Ayşe.
Oo, mükemmel olmuş Elif.
Çok güzel
Süper.
Evet.
olmuş.
Çok güzel. Sen böyle resimler çiz, ben bakmaya geleceğim, tamam mı?
Burada şaşırdım. Gideceğim mi Işılay?
Ay,
Hı hı. Bundan hangisini ilerleteceğim?
Ay.
Hı.
Işılay oyuna başla iki kareleri gidiyor.
Sen de.
Yok ben çektim.
Çektim.
o zaman şöyle tamam başladım.
Tamam İbo iki kare git.
dört ilerle. bir, iki, üç, dört, beş.
Dört yapıyor.
Yakup çektin mi?
Ve beş.
Çektim canım.
Dokuz kare ileri git hocam.
Geri.
Ha, dokuz kare geri git.
Hangisi?
Hangisi İbo?
Yani şu bir, iki, üç, üç, sekiz, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çektim ya bunu.
Doğru.
Hadi yedi ilerliyoruz Yakut. İlerle yedi.
Bir dakika.
bir, iki, üç, dört, beş,
Ağzına. Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Ulan yıkmayın ya oğlum ya.
iki.
Çekil abi.
yedi.
Bir dakika.
Çekil ya.
Bu olmuş mu?
Joker.
Olmuş Elif.
Tutumum içinde
Işılay çek. Bir dakika.
Çok ilerledim. Bir dakika, burada olmam lazım.
insan tapalı ve ağzı bağlı, ayağı bağlı.
Bir dakika, ben onu oynatmayacağım.
Çok güzel olmuş abla.
O şunun arkasında olacak. Ben bunu yedi oynatacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
İşle abla. Bu.
Bir türlü şunun aralığından çıkamadık ya.
Bakayım bir.
Işılay çek.
On
Hayır.
Girelim.
Bunun içinde insan
bir.
Bir kart daha
Efendim?
taşımışlar.
Hayır olmamış yani.
güvenli alan.
Daha güzelleri olmalı.
Şunun gibi Elif bak arkadaki gibi.
Daha güzel. Güzel olmuş ama daha güzel olmalı. on bir.
Evet, kayıttayız, tamam.
Tamam, bir daha çekiyorum. dokuz kare ilerle. on bir ilerle.
Bir.
yirmi. yirmi ilerliyorum.
Bir. Bir.
Dur.
Ben.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ben tek o kart bana çıktı.
Tamam.
Oha hani Işılay'dı.
Ya iki kart
Ay Yakup sen çekeceksin.
Tövbe.
birleşti işte.
Şey bu ara
Ay, Işılay iki, beş kare ilerliyoruz.
Yakup Yakup
Ha.
Evet, ne gelirse ben de bununla
dört,
bir, iki, üç,
birleştireceğim.
Ben
beş, altı, yedi,
dört, beş.
oynamıyorum bu oyunu.
Yakup'cum sıra sende.
beş mi?
İbo eşit.
O ne bana geldi?
İbo eşit aranızdan.
Başka.
Bir dakika.
Taçı tanımıyorum.
Yakup sen benim yerime çek.
Bak.
İbo eşit aranızdan.
Dört kare ileri.
Tuh.
İşte.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on.
Oha sekiz dakika olmuş.
Dur. Ben şimdi burada on, on bir, dokuz, on.
İbrahim ona bakma lütfen. Ya ellemeyin kamerayı, gel buraya ya. Elleme kamerayı, boş ver.
Ağzına.
Yakup şimdi bak burası on ya. on bir, on iki ben buraya gireceğim değil mi?
Evet.
Hı, tamam.
Ben oynamıyorum oyun falan.
İki kartım birleşti on üç olmuş. Ebo hadi ama çek.
Ağzına. Yok oynamıyorum ben.
Tamam o zaman sen çekeceksin Yakup şimdi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Çek. yedi çekil. sekiz, dokuz.
Pardon.
Elif nereye gitti?
Şöyle. Oo.
Ne oldu?
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Joker.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Elif hadi gel, nereye gidiyorsun?
Sen nerede?
Ana top kaç. Top kaç.
Aa topçuk. Alabilir miyim ben o topu?
Gel.
Ben o topu alabilir miyim?
İbo, İbo oynatma çocuğu.
Ben alayım bu.
İbo.
Hadi yakala.
Ay. Yakaladım.
Evet arkadaşlar, şu an bir dakika olmuş olacak. Bakalım size arkadaşlarımızın yerlerini göstereyim.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Işılay'a böyle bir kart çıkıyor. Işılay'ın üç piyonu burada hala yerine duruyor. Yakup çekil çekil. Işılay'ın diğer piyonu da burada, İbo'nun alanında. Yakup'un sarı piyonları hep çıkmış dışarıya. Birisi burada, birisi burada, birisi burada, birisi burada.
Evet arkadaşlar.
Evet, alo babişko. Efendim anne?
Oyun oynuyoruz yenge.
Oturuyoruz anne. Tamam.
Merak etme. Aklın bizde kalmasın yenge.
Tamam anne, Elif yanında.
Elif oynatıyoruz, merak etme.
Tamam.
Üç, üç, üç.
Ver bakayım şunu.
Çekiyor mu?
Evet, şu an çekiyor. Tam Yakup'u tanıtıyorduk. Yakup böyle dümdüz ilerliyor.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Like giriş yaptı.
Herkese her ya çek elini ya ama.
Geldik. on iki kare geldik.
Alın.
Ben nasıl tekrar buraya geldim?
Evet, son cümleyi sen söyle.
Ben nasıl tekrar buraya geldim?
Evet söyle.
Like atmayı unutmayın. Like'ı kapatın.
Yakup.
Bildirimleri açın ve
Yine mi ben sana geldim?
Bildirimleri açıp ve abone olun.
abone olmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar.
Tamam sen orada oyna. Bak.